Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Akvaryumlarınızı Yorumluyorum serisinin otuzuncu videosu. Totalde yüz elli akvaryum yollanmış oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Özenip, güvenip yolladığınız için. Nasıl katılacağınızı biliyorsunuz. akvaryum rehberi et gmail nokta com adresine akvaryumunuzun karşıdan çekilmiş bir fotoğrafı ve akvaryumunuz hakkında özet bilgi aynı videoda olduğu gibi yollamanız yeterli. Seriyi biraz sıklaştırmaya çalışıyorum. Sıklaştırdım da bugün yirmi üç Nisan, hepimizin bayramı da kutlu olsun. Ee, biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bugünlerde e, çok fazla e, gönderen oluyor akvaryumunu. İnsanlar haliyle sıkılıyor. Bir süredir de akıllarında malum ya da e, e, videoyu izleyip dur ben de göndereyim diyorlar ve e, bugünlerde biraz işte e, keyiflenebileceğimiz bir şey olsun diye ben de açıkçası tempoyu biraz arttırdım. Biraz da zamanım oldu. Vakit kaybetmeyelim. İlk akvaryumla başlayalım. E, bu akvaryum aslında önceki videoda olmalıydı. Bu akvaryumu atlamışım. Çok özür dilerim. E, Mehmet Özkebapçı'dan. E, ilk akvaryum onun. E, ama geriye dönüp bir kontrol ettim. E, bir aksilik var mı diye ve bu akvaryumu buldum. Orada bir şekilde araya kaynamış. Onu da hemen bu e, videoya alıp bu şekilde telafi etmiş oldum. Ol- olacağım. E, Mehmet Özkebapçı'ya ait. E, Mehmet Bey'in e, mailini okuyorum. Karides Akvaryumu. İyi günler. Akvaryumu kuralı henüz bir ay oldu. Yaklaşık beş nokta yedi litre. Zamanında doğum yapan canlı doğuranlarım ve hasta balıklarımı tedavi etmek için aldığım bir akvaryum. Yani karantina tankı diyebiliriz. Aynı zaman çalışma alanım, alanımın dar bir yerinde olduğu için zamanında böyle küçük bir seçim yapmıştım. Şu an karma neokardin karides akvaryumu olarak kullanıyorum. Geçen süreçte canlılarımda herhangi bir sağlık sorunu tespit etmedim. Bir adet köşe pipo filtre, açık renk ufak kayalar, açık renk dört santim yüksekliğine kadar ince kum, altı adet küçük yosun topları bulunmakta. Yosun topları için herhangi bir karbondioksit desteğim yok. Sadece haftada bir Reflowers, her şey dahil sıvı gübre kullanıyorum. All inclusive. Henüz bir buhar kesici kurmadım. Geçici olarak kalın asetat akvaryuma eşlik ediyor. Koronavirüsten dolayı pleksi kestiremedim demiş Mehmet Bey. Isıtıcı kullan, kullanmıyorum. Su sıcaklığı oda şartlarından ötürü yirmi üç yirmi yedi arasında değişiyor. Aydınlatma olarak Yapı Market'ten aldım. iki nokta altı watt, toplamda otuz beş tane beyaz led bulunan masa lambası günde on iki saat olmak üzere kullanıyorum. Mevcut aydınlatmayla low-tech bitki denemelerim bugüne kadar hızlı boyatma dışında sorunsuz oldu. Akvaryumda herhangi bir yosun oluşumuna da yol açmadı. Ama ürünün üzerinde saydıklarım haricinde hiçbir spesifikasyon belirtilmemesi beni tedirgin ediyor.
Tahmin edebileceğiniz üzere bu boyutlar için profesyonel bir hobici aydınlatması bulunma, bulmakta da zorlanıyorum. Beşli parmak led kullanmayı da düşünüyorum. Bence gerek yok. Aydınlatma başta olmak üzere önerilerinizi bekliyorum. Umarım akvaryum görselini beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim Mehmet Bey detaylı anlatım için de. Ee, ışı, ışığa kafayı takmayın yani. E, yosun yokmuş. E, yosun topları hayatta. Bitki denemelerinizi de hızlı boyatıyormuş. Yani hani boyatmadan kastınız hani böyle ne tam o tabirini İngilizcesini söyleyip böyle o tiplere dönüşmek istemiyorum ama leggy dedikleri, yani aralıklı orantısız büyüme, leggy diyorlar ya ona. Öyle bir şeyse yani hani ışığa uzanmak için saçma bir uzamaysa orada sıkıntı olabilir ama burada öyle bir şey e, olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası akvaryum, yani ışık, ışık konusu dediğim gibi sorduğunuz için söyleyeyim, bence gayet iyi. İyi de görünüyor. E, yosun bile oluşmamışsa e, tabii onda karideslerin de payı olabilir. Su değişiminizin payı vardır. Filtreleme bu akvaryuma göre iyi bir filtreleme. Zaten içeri ciddi bir hacim filtreleme alıyor. Akvaryumla ilgili genel fikrim e, tabii ki beş nokta yedi litre küçük bir hacim, riskli bir hacim. Tecrübeli hobicilerin başa çıkacağı bir şey. Karidesi bilen. E, siz de muhtemelen öylesinizdir diye düşünüyorum ama yine de biz söylememiz gerekeni söyleyelim. Hani her zaman olduğu gibi daha büyük hacimlere ihtiyaç var. E, ısıtıcı açıkçası e, merkezi ya da kombili yerlerde ısıt, e, kaloriferin e, düzenli çalıştığı yerlerde karides ve Japon akvaryumlarında ısıtıcı şart değil denir. Özellikle karides bu konuda dayanıklı bir türdür denir ama dediğim gibi e, belli bir derece aralığında. Sizin zaten akvaryumunuz yirmi üç yirmi yedi derece aralığında değişiyormuş. Burada açıkçası gerçekten yirmi üçün altına düşmüyorsa burada her balığa bakabilirsiniz özünde hani, ama düşmemesi lazım gerçekten, o çok önemli. E, mailler geliyor, mesajlar, sorular geliyor. E, ısıtıcı kullanmasam olur mu? Bilmiyorum yani. Akvaryumunuz yirmi üç yirmi dört derecenin altına düşmüyorsa e, su sıcaklığınız, oda sıcaklığınızdan bahsetmiyorum. Su sıcaklığınız yıl boyu hiçbir şart altında yirmi üç yirmi dördün altına düşmüyorsa kullanmasanız da olur. Ama düşüyordur. yüzde doksan dokuzu düşüyordur evler, evlerdeki akvaryumların. Isıtıcı koymazsanız. Benim, benim evimde hani kombili, biz düzenli yakıyoruz, çocuk var falan ama yine de yirmi üçün altına düşer. Çünkü evi yirmi altı derecede tutamayız yani. Çok sıcak olur. Bununla alakalı yani ısıtıcı, tekrar söylüyorum, mümkün olduğunca büyük hacim vermemiz hem balıklarımızın hem canlılarımızın hem bizim işimizi çok kolaylaştırır, sağlıklı olmasını sağlar. Buhar cam hem akvaryumun sıcaklığının stabil olmasını sağlar hem de elektrik faturamıza çok ciddi katkı sağlar, düşürür. Buhar cam ısıyı içeride tuttuğu için sıcaklığı sabit tutar. Büyük oranda ısı kaybının önüne geçer. Mehmet Bey zaten kapatıyor bir şeyle anladığım kadarıyla. Bir de plexi yaptırır Covid'den sonra. O da zaten bunun gayet farkında.
Tasarıma gelince yani açıkçası renkler güzel ama yani çok alakalı mı bilemedim. Hani konseptli. Tamam, Marimo Ball ya da Moss Ball her neyse onlar güzel. Kayalar da güzel gibi ama doğallık dışında açıkçası bu e, Mehmet Bey sizi ilgilendiren bir şey. Siz baktığınızda içiniz açılıyorsa, hoşunuza gidiyorsa, canlılara zarar vermeyen bir tasarımsa, yani öyle öyle bir tasarım yapacağım ki şöyle böyle görünecek deyip saçma sapan şeyler yapıp canlıların rahatsız olacağı şeyler yapan insanlar var. Burada öyle bir durum yok. Sizin hoşunuza gidiyorsa olabilir. Ben daha çok bitki öneririm. Burada kum silis ama bu çok ince bir silis değil. sıfır beş bir aralığı muhtemelen bu. Burada açıkçası küçük saz da yetişir. Gerçi hacim küçük ama e, subulata olur. Subulata deneyebilirsiniz veya hiç kuma gerek duymayan Java Fern, Anubias, e, Bolbitis'in küçüklerinden, e, ne bileyim e, belki Pinnatifida, bu şartlarda olur mu bilemem. Az da bir sıvı gübre takviyesinde de belki bulunabilirsiniz ama şartta değil. Su yüzeyi bitkiler burada çok güzel olur. E, Pistiye olur. Amazon Frogbit bugünlerde sıklıkla söylüyorum. Ben de aldım. Çok hoşuma gidiyor. O olabilir. E, Mikra olur herhalde. Mikra hızla da büyür. Karides de sever. Mikra da kullanabilirsiniz. Çok hızlı büyüdü. Ben e, küçük bir deneme yapıyorum. Küçük bir kapta. Orada bile mikra aldı başını gitti. Deneyebilirsiniz. E, Salvinia natans olur. Su mercimeği de olur. Su kalitesini artırır. Ha, bulaşmak ister misiniz? O önceki videolardan birinde vardı. Sizin tercihiniz. Mehmet Bey çok teşekkür ederim yolladığınız için. Sıradaki akvaryum Mustafa Alper'e ait. Mustafa Bey bir mail daha atmış üstüne. Mail ulaştı mı diye. Sizden ricam dönüş yapamıyorum. Bunu iki defa mail atmamanız belki sıralamanızı değiştirir bu defa. Hani arkalara düşebilir mailiniz. O konuda uyarıyorum. Hani ben dönüş yapmıyorum ama gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Hani kimsenin hakkını yememek adına sıralamaya çok riayet ediyorum. Akvaryumunuzu formata, bu basit formata uygun attıysanız muhakkak yayınlanacak. Yani sırada bir şeyiniz olmasın. Selamlar demiş Mustafa Bey. Sitenize üye oldum. YouTube kanalına abone olmuş herhalde. Akvaryum hakkında YouTube bilgilendirmeleriniz çok iyiler. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Benim akvaryumu YouTube üzerinde yorumlarsanız çok sevinirim. İstanbul Halkalı'dan yazıyorum. Fotolarımı ekte paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Ebatlar elli kırk beş kırk beş. Yaklaşık yüz yirmi litre, iki adet diskus, iki dişi üç erkek lepistes, yavruladılar, sayı artıyor. Çeşitli salyangozlar, panda çöpçüler, mavi karidesler ortalarda yoklar.
Gitmiştir. Onlar uçmuştur. <laughs> Onlar muhtemelen. En altta kil, onun üzerinde ista siyah toprak. Eheim dış filtre, dış motor demiş. Muhtemelen dış filtre, evet dış filtre. Ee, karbondioksit, sıvı gübre, çeşitli su düzenleyiciler varmış. Bitki epey çok çeşit diktim, tutanlar bunlar. Mustafa Bey çok temiz ya. Öyle biraz araştırmış, kurmuş, kenara çekilmiş. Diskusla lepistesi de aynı akvaryuma koymuş. Bir de karides koymuş. Bir şekilde işler yoluna girmiş. Tutanlar tutmuş, kalanlar kalmış. Bir de diskuslara sormak lazım. Kendilerini nasıl hissettiklerini. <laughs> Güzel görünüyor. Salyangoz var. Sanki nerit salyangoz var burada. Nerit salyangoz görüyorum. Evet, çeşitli salyangozlar demiş. O da yosuna, yosunun azaltılmasına yardımcı olur. Ee, tasarım olarak güzel. Kesinlikle bitkisi bol. Dış filtresi var. Isıtıcı da vardır. Ee, su düzenleyicileri de kullanıyordur. O heykeli de ben bu tarz şeyleri de söylediğim gibi biliyorsunuz beğeniyorum. Bitkilerde tasarım da doğru bir tasarım. Bir iki yerde ön plan bitki, arka plan bitkisi ön plan dikilmiş. Onları arkaya alabilirsiniz. Güzel bir görüntü. Balık karides falan tercihleri doğru değil ama e, çıkarın falan da diyemem. O sizin tercihiniz. E, ben beğendim açıkçası. Görsel olarak güzel. Umarım diskuslarda sıkıntı yaşamazsınız. E, alışmışlarsa da sorun da çıkarmayabilirler ama pigeon kanı taşıyorsa e, pigment atma durumları olabilir ama yüzde görünmüyor. Yüzgeçlerde biraz karartılar var. Alt üst yüzgeçlerde. Ondan da emin olamadım. Evet, e, Mustafa Bey'e de akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Yiğit Sağlam'a ait. Öncelikle merhabalar, adım Yiğit Sağlam. Akvaryumu iki buçuk ay önce kurdum. Yaklaşık on beş litre. İçerisindeki canlılar on adet Bloody Mary, beş adet sarı ateş, neon karides, sekiz adet Ember Tetra, iki adet Pigme Cory, üç adet Ramshorn salyangoz, taban malzemesi Dennerle Nano Gravel. E, bitkiler Eleocharis parvula, iki farklı tür Ludwigia, Moss Ball, az sayıda tilki kuyruğu. Akvaryumu aldığımda filtre de içerisindeydi. Arka modelini bilmiyorum. Ekstra olarak ısıtıcı kullanmıyorum. Bana önerebileceğiniz daha ufak bir filtre varsa çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Yiğit Bey e, filtre, yani pipo filtre olur on beş litreye. Başka bir filtre öneremem. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma açıkçası. Pipo filtre, karides'te de zaten pipo filtre. Mümkün olan en e, sessiz Hava motorunu bulup onun ucuna bir pipo filtre takacaksınız. O da nedir? Ee, air pump'lar var. Bu yurt dışında satılan, özellikle Türkiye'de galiba yok ama onlar aşırı sessiz ama gücü az. Bende de vardı bir ara. Gücü az ama iş iş görüyor yani. Ben de çalıştırdığımda oldukça gönül rahatlığıyla kullanmıştım. Ofiste de bir ara onu kullanmıştım. Hatta burada birini bir akvaryuma, birini bir akvaryuma, birini hava taşı, birini pipo filtre yapmıştım. Onun dışında e, atmanlara, eski atmanlara sessiz denir. Uygun fiyatlı öneri. Hylea'nın e, kini kullanıyorum şu anda kendi odamda, çalışma odamda, akvaryum odamda. O da gayet iyi açıkçası. Hylea'nın tek çıkışlı, ben tek çıkışlı almanızı öneriyorum. Hani çok sayıda beş altı akvaryum idare etmeyecekseniz, bir iki akvaryum arasında kullanacaksanız tek çıkışlı alın. Hylea'nın iki tane var. Biri az güçlü tek çıkışlısı, bir de çok güçlü yüksek, yani bir tık daha güçlü tek çıkışlısı. Onu dağıtabilirsiniz veya tek akvaryuma vereceksiniz tek çıkıştan verebilirsiniz. O yüzden ben iki çıkışlıdansa tek çıkışlı güçlü olanı almanızı öneririm. E, gücü de ayarlanıyor zaten, bir şey var. Orada saat gibi bir yer var. Oradan ayarlıyorsunuz. E, bitkiler kolay bitkiler. E, karidesler gayet iyi. Aktif toprak öneriliyor. Salyangozlar e, yosun tüketiminin önüne, yosun oluşumunun önüne geçecektir. Karidesler de aynı şekilde. Burada yaşamazsınız. Tilki kuyruğu da yine e, yosunun önüne geçilmiş bu akvaryumda büyük oranda. Güzel görünüyor. E, pigmi koriler iki tane. İşte hacim az. Normalde sekiz ember tetra gayet iyi. Karidesle de uyumlu yaşar. Bunun yanına iki değil on iki yapın derim ya da altı ya da sekiz yapın derim pigme koriyi ama hacim de küçük. Gerçi iki tane olmasındansa alınabilir ya. E, şu olaylar geçtikten sonra dört tane falan daha pigme kori ekleyebilirsiniz. Bitki yoğunluğunu artırabilirsiniz. Benim kolay bitkiler serisi kanalda playlist'te de var veya videolarda da bitkilerden bakarsanız çok sayıda bitkiyi buraya kaplayabilirsiniz. E, tiki kuyruğu artırabilirsiniz, Nayas'ı artırabilirsiniz, Guppy Grass o da, o da videolarda, Java Fern konur, Anubias konur veya e, az önce bahsettiğim Mikra konur. E, burada çok sayıda bitki e, kullanıp bitki yoğunluğunu artırmanızı öneririm. Filtrede dediğim gibi pipo filtre burada iş görecektir. Yiğit Bey'e de akvaryum yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Cüneyt Uzun'a ait. Cüneyt Bey'in mailini okuyorum. Merhabalar. Bunları söylemek bana düşmez belki ama sahibi olduğunuz kanala abone olduktan sonra anladım ki çok başarılı bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ederim. Çok sağ olun Cüneyt Bey. Hem bu iş hem biz bu işi yeni başlayanlar için hem de daha tecrübeli olanlar için çok başarılı bir iş gerçekleştiriyorsunuz. Özellikle mütevazı birisiniz. Çok teşekkür ederim Cüneyt Bey. Güzel sözleriniz, duygularınız için. Akvaryum bilgilerine geçiyorum. Benim akvaryumum yüz elli beş kırk ölçülerinden oluşuyor. Dış filtre Eheim yirmi iki sıfır üç, Hmm, biraz yetmeyebilir mi? Ee, ısıtıcı tetra yüz watt. Ev kombili olduğu ve güneş gördüğü için yirmi dört derecenin altına pek düşmediğinden yüz wattı tercih ettim. Bir adet hava taşı, Hagen kum, Aqualet beyaz, kırmızı, mavi ve beyaz ışıktan oluşuyor. Bitkiler ise saz, tilki kuyruğu, eledoa ve kökün üstüne sarılı mos var. Balıklar ise altı çöpçü, bir erkek, iki dişi kılıç, kuyruk, iki adet dişi lepistes, bir adet erkek lepistesim var. Ee, ama maalesef öldü. Erkek mi öldü? dört adet tetra, üç adet cüce vatoz. Değerli yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Cüneyt Bey'in akvaryumu zeminde hagen var. Dış filtre var. yirmi iki sıfır üç e, balık yükü ve e, akvaryum büyük oranda boş olduğu için e, hava taşının yani bir anlamı yok. Hava taşı var dedik galiba, değil mi? Evet, yani hava taşı çok olmasa da olur. Ha, devri daime katkıda e, suyun e, hareketlenmesine katkıda bulunabilir. Belki öyle bir faydası olabilir ama şart değil. E, bir tık daha üst bir şeye geçilebilir. Yani yirmi iki sıfır üç bu hacimde, e, yani iki yüz litreden fazla bir hacim burası. yirmi iki sıfır üç daha böyle hani neredeyse nano e, akvaryum dış filtresi yirmi iki sıfır üç. Daha büyük bir şey geçebilirsiniz dediğim gibi e, veya bir iç filtre takviyesi yanına. Hani o kadar bütçe ayırmak istemiyorum derseniz biraz e, katkıda bulunacak bir iç filtre. Süngere de o dediğim gibi şey de bir e, önceki videolarda söylüyorum, hani bahsediyorum. Dış filtre emiş borusunun ucuna da bir o pipo filtre süngeri gibi bir şey var ya, kalın gözenekli. Önceki videolarda bulabilirsiniz, ondan kullanabilirsiniz. O da dış filtrenin erken kirlenmesinin önüne geçecektir. Ne yapabilirsiniz? Dekoru artırın. Size öncelikli tavsiyem o. Ee, bu mesela tahta parçasını ortadakini köşeden uzatabilirsiniz. Sol arka köşeye birkaç kaya, yüksek kaya, sonra bunu böyle aralarından gelmiş gibi uzatabilirsiniz. Veya tam tersi ortada yine konumlandırabilirsiniz. Ortada olabilir. Böyle tam ortada olduğu için böyle hani çok simetri e, olsun diye uğraşılmış gibi doğal bir görüntünün dışında olabiliyor. Bitkileri tek tek yapmak yerine öbekler halinde, üç dört öbek halinde yapabilirsiniz. Dekorlarla daha doğal bir görüntü elde edebilirsiniz. Tekrar edeyim, o videoları izlemeyen varsa B A D C'nin, B A D C'nin biyotop akvaryumlar e, yarışması bu. Dünya çapında en büyük yarışma galiba bu. Açıp oradan B A D C e, Biotop Aquariums yazarsanız orada Google görsellerden hiç siteye bile girmeden şeyleri görebilirsiniz. Görselleri tarayabilirsiniz. Burada bu sayede bir tasarım konusunda ufkumuz da açılıyor. Daha fazla şey gördükçe o biz fark etmesek de arka planda beynimiz onu işliyor. Ve biz akvaryum tasarımı yapmaya çalıştığımızda oralardan besleniyor. Doğal tasarım nasıl yapılacak? Bu yönde kendimizi geliştirmemizi de sağlar. Oturup çok beğendiğinizi not alıp çizip bu şekilde kayıt oluşturabilir. Bunun üzerine de çalışabilirsiniz. Hani akvaryumu birebir taklit bile edebilirsiniz. O da çok iyi olur. Bunu genel anlamda söylüyorum. Cüneyt Bey'in akvaryumu da açıkçası akvaryum hacmi çok iyi. Filtre geliştirilebilir ama dediğim gibi biraz güçlü bir iç filtre takviyesiyle idare de eder. Ee, iç filtre yani biraz daha dolmalı akvaryum. Farklı canlılar düşünebilirsiniz. Burada canlı doğurandan sıkıldıktan sonra dur yeni bir kurulum yapayım deyip boşalttıktan sonra bu akvaryuma çok güzel bir Güney Amerika gider. Bu öneriyi sık sık veriyorum ama ya Tanganyikacı arkadaşlar var. Tanganyika kurulumu da buna güzel olur. Böyle Shell Dweller'lı, Leptosomalı falan bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, Güney Amerika olur dediğim gibi bir koridoras sürüsü, zeminde silis, e, böyle mangrove kökleri büyük büyük, biraz blackwater güzel olur. Yakışır. Böyle şartlarınız müsait. Canlı doğurandan sıkılınca bence o tarafa doğru bir e, yelken açın Cüneyt Bey. Size de akvaryumunuzu yolladığınız için çok teşekkür ederim. Evet, bu videonun son akvaryumu Batuhan Mert'e ait. Merhaba, babamla birlikte yaptığımız bir tank. Öncelikle bunu söylemek isterim. Akvaryum bilgileri yetmiş, kırk beş, kırk. Filtreleme bir iç filtre, bir de pipo filtre. Yetersiz olduğunu biliyorum fakat akvaryumun yeri yüzünden maalesef maksimum yapabileceğimiz bu. Bu yüzden üç günde bir yüzde yirmi su değişimi yapıyorum. Isıtıcı yüz watt Eheim. En alt tabakada lav kırığı, üstünde bir bitki kumu var. Fakat hangi markanın bilmiyorum. Balık olarak dört L yüz kırk dört tül vatoz beş santimetreymiş. üç tane Orange Venezuela Cory dört santimmiş. üç Starby Cory beş santim. altı Neon Tetra. iki damızlık altı melek. Bitki olarak Anubias, Bacopa Venti Brown, limon, taşa sarılı mos ve küçük Amazon diye geçen bir bitki var. Öneri ve görüşlerini merak ediyorum abi demiş. Güzel görünüyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani dediği gibi Filtreleme bir tık yetersiz. Hmm, hani o iç filtre daha böyle hacimli, katmanlı, kademeli bir iç filtre olsa belki ama yani yetersiz. Dış filtre öneriyorum. Ben yine yapacağımdan söyleyeceğimi söyleyeyim. En kısa sürede dış filtre öneriyorum. Dış filtre alana kadar da üç günde bir su değişimi, yani haftada iki su değişimini aksatmamaya çalışın. Ee, canlıları iyi takip edin. Canlı yükünü artırmayın. Ee, yemlemeyi abartmayın. Ee, fazla yemleme yaptığınızda da hemen dip çekimi yapın. Bu önerileri söyleyebilirim. Ee, kombili evde yüz watt yeter, yeter muhtemelen. Ee, yine de onda da doğru olan e, litre başı bir watt. Yani akvaryumunuz yüz litresi yüz watt, iki yüz litresi iki yüz watt, üç yüz ise üç yüz, her neyse öyle gidiyor işte. Bu da önerilir. L yüz kırk dört gayet iyi. Melekler bir tricolor bir de silver mı olabilir. Gayet güzel görünüyor. Sağlıklı görünüyorlar. Koriler de güzel. üç değil de altı yapalım Kori'yi yine. Neon Tetra altı tane yeterli ama artsa daha iyi olur. üç Starby. Starby en sevdiğim, daha doğrusu en çok e, elimde olan, en uzun süre baktığım tür ve benim için özel bir anlamı var. Onları da çok seviyorum. E, keşke lav kırığını karıştırmasanız. Bakın hemen su üzerine çıkmış, e, kumun üstüne çıkmış. Görsel olarak hoş bir görüntü değil. E, lav kırığı konusunda görüşlerimi biliyorsunuz. Bu arada Selçuk Durmaz'ın videosunu izledim. Selçuk abi e, bilen bilir. E, ben kanalını önceden görmüştüm ama detaylı incelememiştim. Geçenlerde sıkıntıdan karıştırırken baktım, oldukça güzel içerikler var. Kendisi Aquascaper diye geçiyor herhalde kendileri. Yarışmalara katılıyorlar. Uluslararası düzeyde Türkiye'de temsil ediyorlar. Hatta e, Turkish Aquascaping Team diye de galiba bir toplulukları da var. Yakından bilmiyorum. Selçuk abiyle çok az bir Akvaryum nokta com yönetiminde bir süre birlikte bulunmuşluğumuz var. Birebir muhabbetim yok denecek kadar az ama kanalını beğendim, öneririm. Neden buraya geldi laf? Lav kırığına e, geleceğim. Ben biliyorsunuz sevmiyorum, önermiyorum. Zeminde kullanılmasını önermiyorum dediğim gibi. Kendisi konuyu şöyle açıklamış. Geçen videosunda izledim. Zemin nasıl oluşturulur videosunda. Ee, yarışmalara katılıyoruz diyor. Bazen arka planın kırk kırk beş santimetre yükseklikte olması lazım diyor. Kumu o dereceye artırmam lazım diyor. Bu nedenle öncelikle lav kayası kullanıyorum diyor. Büyük. Hani lav kırığı değil, lav kayası. Onun üst, onların kenarlarını dolduracak. E, lav taşlarıyla dolduruyorum. Onun üstüne kum seriyorum diyor yarışma akvaryumu hazırlarken. E, Bu boş bir şey. Hani bir öncelikle neden böyle olduğunu ben kendi adıma söyleyeyim. Yani bir maliyeti düşürecektir bu. Ciddi anlamda akvaryumun ağırlığını azaltacaktır. Çünkü hafif bir malzeme. İki, kendisi şöyle devam ediyor lav kırığı konusunda. E, bitkilerin köklerinin rahat hareket etmesini sağlıyor. Çünkü boşluklu yapıda bir malzeme. İki, içindeki mineraller sebebiyle de faydalı oluyor diyor. Bunu söyleyeyim. Bugüne kadar söylediklerimle e, çok birebir yan yana giden şeyler değil benim. Bunları ben de biliyorum. E, bunları hani akvaryumdan az çok anlayan herkes bilir. Ama ben yine önermiyorum. Tabii ki Selçuk abi değil, ona öyle bir şey önerip önermek benim haddime değil. Kendisi çok çok bizden ilerlerde bu konuda. Ben buraya özellikle de burada akvaryum gönderen arkadaşlar ve yeni başlayan arkadaşlara önermiyorum. Çünkü onlar yarışma tankları yapıyor ya da profesyonel ileri düzeyde insanlar. Onların yaptıkları, onlar bir defa kurarlar, o akvaryum öyle kalır. Bozduklarında malzeme tamamen atılır veya elenir, temizlenir. Yeni başlayanlar veya belli bir seviyede olmayanlar sürekli bitki sök, bitki tak, bitki sök, bitki tak, sürekli o iş karışır ve sonunda kum allak bullak. Batuhan Bey'inkini kastetmiyorum. Bazen öyle hale geliyor ki akvaryumlarınızı yorumlarımda da gördünüz. üç dört çeşit kum karıştırmış, böyle alacalı bulacalı siyah beyaz çok kötü bir görüntü oluşuyor. Bu defa e, o bahsettiği faydadan tam tersi oluyor. Bu defa atıyorum Hagen kum en aşağı iniyor. En ağır ve en ince taneli olduğu için fizik kuralları gereği lav kırığı en yukarı çıkıyor ve e, Selçuk abinin bahsettiği e, avantaj tam tersine dönüyor. Altta köklerin ilerleyemeyeceği bir kum kalıyor ve oraya bitki kökü bile giremiyor. Üstüne de ağırlık bindikçe iyice sıkılaşıyor. Dediğim gibi bunu göz önünde bulundurarak karar vermenizi öneririm. Ben şu ana kadar öyle sabit, stabil bir akvaryum kuramadım. Buna ihtiyacım da yok. Benim öyle belli santimetrelere ulaşmama gerek yok. Ha, yarın bir gün ileride olur. Bakarız <laughs> deyip manevra alanımı da genişleteyim. Dediğim gibi ben özellikle yeni başlanan tanklarda zemine güzel besleyici bir madde konmasından yanayım. Aquabasis Plus olur, Tropica'nın Plant Growth'u olur, Dennerle'nin yine aynı var. Seachem'in var galiba. Yine bir e, Selçuk abinin videoda galiba izledim. Seachem'in de zeminde bir soil, moil bir şeyler, e, adını hatırlayamadım. Hemen hemen her markanın var böyle. Onlar kullanılabilir.
Ama lav kırığı e, arada bir konu. Ucuz, o da büyük avantaj ama herkes için gerekli değil. Hatta birçok insan için dezavantaj oluşturabilir dediğim gibi. Batuhan Bey'in akvaryumuna dönüyorum. Kolay bitkiler. Mesela Bacopa Monnieri solda özellikle. Galiba Monnieri Bacopa. Ee, çok güzel. Ondan bende de var. Ben de küçük bir deney ortamında küçük bir su, su suda onu da deniyorum. O da oldukça hızlı su yüzeyine de çıktı bende hatta. Ee, Venditiler her zaman en, en sadık dostlar yani gerçekten e, rahat bırakın Venditi'yi, sürgün üstüne sürgün verir. E, çok da güzel. E, aldığınız Venditi akvaryum bozmazsanız yirmi yıl sonra da sizinle birlikte olur. Hatta çoğaltmış, hediye etmiş, satmış da olursunuz. Venezuela Koriler çok güzel. Sayıları arttıralım dediğim gibi Starby falan e, sürüler daha iyi olur. E, dediğim gibi ama bir yandan balık yükünü de çok artırmamaya çalışalım. Özellikle melek sayısı sabit kalsın, gerek yok. E, ama melek burada güzel de olur. Yüksek de olduğu için melekler bir görsel sağlar. Akvaryumdan anlamayan biri gelip aa burada bilmem ne kori var falan demez. Onları görmez. Yukarı baktığında aa melek meleği görür. Adını da bilmez ama aa bu büyük balıklar güzelmişler. Ee, İzleyen açısından da her aşamada farklı balıklar olması, her aşamanın balığının olması e, önemli. Batuhan Bey'e de akvaryumunu yolladığı için e, çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda babasına da selamlar. E, oğluyla böyle bir şey yapması çok eğlenceli. Benim babam akvaryumlarımı kapatmak derdindeydi. Şimdilerde bakayım falan diyor da <laughs> yemezler. <laughs> Evet, e, nasıl katılacağınızı biliyorsunuz. Videonun başında açıkladım. E, seri devam edecek. Araya bir video koyup yine bu dört günlük tatil boyunca umarım bir aksilik çıkmazsa e, en azından bu video dahil iki tane akvaryumunuzu yorumluyorum olacak. İki tane de harici video olacak. Onlar da çok eğlenceli videolar olmasına özen gösteriyoruz. Sohbet videoları da dün denedik. Biraz başarısız olduk ses kaydında. Oradan da çok iyi eğlenceli işler çıkabilir. Onu da bir kenarda haberiniz olsun. Gelir gelmez bilemem ama çok hoşuma gitti benim. Umarım o işi de beceririz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.